Arkadaşlar, pırasayla devam ediyoruz. Maviymiş bunun rengi de. Hemen buna mavi. Mavi. Şuralarını yeşil yapacağım. Bu maviyle etrafını boyayacağım. Su yeşilim yok. O yüzden bu mavimle yapıyorum. Hemen yapıp geliyorum ikisini de. Evet. Şimdi boyadım. Bu yeşille hem buraları hem buraları hem de bu tarafları boyuyorum. Evet, boyadım. Şimdi ben onu anneme götüreceğim. Biz bundan aslında şey bir tane daha yapacağım. Bir bu var. Bu lazım bana. Bunun arkasına bir şey yapmayacağım ben. Sadece burası var. Bir de başka bir şey seçeceğim. Al soğanı yapsak daha iyi olur. Daha kolay. Şimdi bana pembe lazım. Pembemi arıyorum. Ben pembemi bulup şurayı boyuyorum. Hemen geleceğim. Evet. Küçük bir ayrıntı ekledim. Kırmızıma. Şimdi şu yeşilimle şurayı boyuyorum. Evet, boyadım. Bay bay arkadaşlar. Video yetmeyecek.